Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atıp unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Haberiniz olsun. Eksiklerim falan yazarsanız sevinirim. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle beraber Plat Elmas Elo'da Sage oynuyoruz. İyi seyirler. Şuradan koyalım arkadaşlar ben şunu.
Bariyer kuruldu.
Fena.
Yine araç.
Heaven'a çıktı.
Aldım.
Helal.
Spectre'ım var, bekle biraz. Oğlum beklesene lan biraz.
İki side. İki side bir rampa.
Spike yerleştirildi.
Düşman silindi.
Cyber oyna, Cyber oyna. İkisi de side. Vurama. Bir alabilir falan.
Burası.
İkisi de burada. Bir kutu var.
Burası.
Bak Z'nin başlangıcında Stinger var.
Kanka burada şey var, silah var.
Stinger var aynen. Kırdı. Bekle.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Sen var ya adamsın.
Duvar kuruldu.
Bir hit vurdum Jett'e. Mid var. Jett dash atacak galiba. Geliyorlar kanka bana. Abicim ama.
TP attı onu.
Burası var.
A'yı bırakayım mı? Bıraktım A'yı.
Geldiler kanka, buraya rushladılar. Memo geleceğim kanka, bir dakika. Helal.
Bir düşman kaldı.
Düşman görüldü.
Geliyorum.
O da side'da.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son düşman temizlendi.
Ay, bu tur half çektik abi. Benim revive'ım var, geride düşün kanka.
Acımak yok. Orada.
Şurada pompalı bekliyor.
Bence bu el kullanma.
Bariyer kuruldu.
Mid vardı.
Sage ölmene hiç gerek yok Sage.
Yük kalmadı.
Gördü beni.
Sage pikleme Sage.
Helal, gel.
Evet.
Hepsi orada ya.
109 ya 109.
Omen eseli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaldırsana beni arkamda.
Koymuş gibi biliyorum.
İkisi de bitti.
Bir dakika.
Ben bas, ben bas ben.
Bunlar buraya oynayacaklar ya. Revive'ın olduğunu biliyorlar.
Bir tanesi low galiba.
Son 30 saniye.
Görevin daha bitmedi.
İki vandal var burada.
Yine
Tek tabanca.
Mid'i kapatıyoruz.
Duvar
Ah.
Jett dash attı Heaven'a.
silindi.
Helal.
Dolduruyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Spike.
Bir side altı var.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Duvar kuruldu.
Mid geçti.
Yakın yakın yakın. Phantom'lu.
AFK mı?
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Vent geçmedi değil mi?
Yok. Ben ace yedim.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Sol sol sol.
Burası.
Dolduruyorum.
Sol.
Ben çekemem.
Ona koşmuyorum ben artık kanka daha fazla.
Low
Vurur beni.
Direnmeyi bırak. Yük kal.
Aa yaş.
B B. B var, B B B.
Tamam.
Bıraktım A'yı.
Jett dash atıp geçti. Helal oğlum.
Cyber sikti orayı.
Side içi Omen var.
Tamam.
Köşe köşe.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Gel oğlum.
Dolduruyorum.
Bravo. Evet, A geleceklerini biliyorum abi.
A.
A değil mi? Geliyorum.
Saldım ben öyle.
Sal sal.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
400 ama burada.
Dönecekler ya. Dash attı Heaven'a.
Rakip öldürüldü.
Bir Heaven.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir Heaven var ha. Gitmeyin ona.
Son 30 saniye.
Helal oğlum sana.
Lan 114.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakalım agalar.
Dolduruyorum.
Kör geldi, Oman burada yakında.
Aman pus pus, aman pus.
Gel pus kanka şuraya.
Burası.
15 saniye.
Spike yerinde.
Beraber oynayayım ben.
Aynen 5 saniye. Şuraya gel.
Burası.
Geliyor City.
Ben bakıyorum oraya.
Yük kalmadı senin için.
Bir düşman kaldı.
Mesaj.
Helal helal size.
Bravo. Helal oğlum. Bekle, yavaş oyna. Yılım var sana. Çekmiş kanka bunlar. Burayı ay zorlama.
Smoke işidir.
Aldım onu. Tamam gel gel, dön geri dön geri dön geri. Dön kanka bir de.
Bomba dostum yolda.
Gel gel bir de. Beni arkana bak kanka. Bey açılabilir. Hızlı oyna.
Yine burada. E çekti benden. %30 can.
Duvar kuruldu.
Lan Vandal vardı. Hızlı oyna kanka. Cypher'ı düşürelim.
120 can pardon.
Dolduruyorum.
Geri City.
Ben kuruyorum ha. Koruyun beni.
Burası. Burası.
Spectre Spectre diyorum. Cyber City.
Spike yerinde.
Bana tarıyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Gözlerini kapatalım.
AP.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Titriyecekler.
Bomba dostum yolda. Duvar kuruldu.
Beni niye duvar atmam bir şey de var, beni kaldırır.
İyi geldim.
Spike ben. Çekilin yolumdan.
Helal oğlum. Su kuruyorum. Siteye bak, biriniz baksın, geçeceğim hemen.
Jet AWP.
Spike yerinde.
Ben şey demişim.
Oğlum bu adam buraya gelmiş.
Bomba sağ, garaj sağ.
Garaj.
Bir düşman kaldı.
İkisi de garaj, o da garaj.
İkisi de garaj.
Shoulder aç. AWP var, AWP var.
Düşman görüldü.
Kanka AP var, infosunu veriyor ya.
AWP var, AWP var, AWP var.
Smoke var kanka, smoke var.
Tek tabanca.
Şöyle 15 tane kill, 8 tanesi de aslında yani kazanabileceğimiz, kazanma potansiyelimiz olduğu bir videoda beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkürler. Her gün saat 6'da yeni video yayında. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.